Açılışı gerçekleşiyor ve sizler de bu tarihi ana tanıklık ediyorsunuz.
Belediye Başkanı ve ev sahibimiz Sayın Gökhan Yüksel. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Naim Süleymanoğlu'nun başarılarıyla büyüyen çocuklardan bir tanesiyim. Böyle üst seviyeye çıkardı ya, haydi Naim. Fakat benim için de madalyalardı sadece bunlar. Kendisinden üç kat büyük ağırlığı kaldıran bir sporcu, deha. Fakat sonra madalyalardan daha büyük, kupalardan daha büyük şeyler başardığını büyüdüğümde öğrendim. Ama belediye başkanlığım sürecinde hem Bulgaristan ziyaretimde hem de Bulgaristan ziyaretinin ardından hem sporun gücü hem sanatın gücü. Sinemaya yansıyan Naim filminden sonra gözyaşlarımı tutamadığım anlar oldu. Anladım ki madalyalardan daha kıymetli şeyler başarmış, yarım yamalak bildiğimiz bazı bilgileri tazeleyip Naim Süleymanoğlu'nun Türkiye Cumhuriyeti'ne kazandırdığı, Türklüğe kazandırdığı, Bulgaristan'da yaşayan Türklerin önderliğini yaptığı, sporun gücüyle bunu dünyaya duyurduğu bu büyüklüğü, bu duruşu kendisine neler teklif edilmesine rağmen hepsini reddedip bunu başarması ve bugünlere getirmesi. Bu çok kıymetliydi ve bunun dilden dile söylenmesi ve nesilden nesile aktarılması gerekiyordu. Bu parkımız baştan aşağı yenilendi, güzel hale getirildi. Komşularımızın ve çocuklarımızın oynayacağı bir alan haline geldi. Fakat Naim Süleymanoğlu ismi ve onun bilgileri, onun büstü çocuklarımızı, çocuklarımızda merak uyandırsın. Kimdi bu sporcumuz densin ve unutulmasın diye. Naim'in duruşu ve sporculuğu hiç unutulmasın diye bu adımı attık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Naim Süleymanoğlu ismi unutulmasın, büyüklüğü unutulmasın. Sadece Balkan camiasının kahramanı değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin kahramanıdır Naim Süleymanoğlu. Hepimize hayırlı olsun.
Naim Süleymanoğlu Parkı ve Anıtı açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Kartal bizler için yine tarihi günlerinden birini yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yeri Unulamayacak milli sporcumuz ve gururumuz olan seksen dokuz göçünün de simge ismi, değerimiz, bizleri televizyonlarımızın başında kilit, başına kilitleyen ve halteri her kaldırdığında, kırdığı her rekorda tüm Türkiye'yi sevince boğan Cep Herkülümüz Naim Süleymanoğlu Parkı ve anıtını hep birlikte açmanın büyük onuru ve gurur, gururunu yaşıyoruz. Sözlerime son verirken katılan Bulgaristan'dan ve Türkiye'nin birçok bölgesinden katılan tüm değerli başkanlarıma, vekillerime, herkese, tüm komşularımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili Kartallar, inşallah e, bu park ebedi yaşar. Abimin adını bu sene altıncı senesi abimi kaybettiğimiz. Görüyoruz ki bu gittikçe daha çok e, kar topu gibi büyüyor böyle. Her geçen spor kompleksi, parklar ve anıtlar açılıyor. Hayırlı vesileleri olmasını dileriz. Demek ki abim rahmetli sadece spor değil, partiler üstü ve herkes bir araya gelebiliyorsa ne mutlu bizlere. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Bugün burada olmamızın sebebi zaten Naim Süleymanoğlu. Ama şunu söylemek istiyorum ki aynı zamanda Naim Süleymanoğlu hani sadece başarılı anılan bir insan değil, benim gibi başarılı bir sporcuların çıkmasını sağlayan en büyük önemli tanesi.
Bizim Bulgaristan Türklerinin kahramanıdır. Tabi Naim Süleymanoğlu'nun bir sürü madalyaları var. Onları küçümsemiyoruz. Biz küçükken televizyonun karşısında onun başarılarıyla gurur duyuyorduk.
Anıtının açılışı gerçekleşiyor ve sizler de bu tarihi ana tanıklık ediyorsunuz. Cep Herkülü, milli halterci, dünya sporunun unutulmaz ismi Naim
Genç dinamik başkanımız Gökhan Başkanımıza burada teşekkür ederiz. Ee, bizlere vermiş olduğu değeri ben Süleymanoğlu ailesi olarak çok teşekkür ederim başkanım.
Naim Süleymanoğlu anıtının açılışından hemen sonra milli haltercimiz, dünya sporunun büyük ismi için hazırlanan filmi
Ben, ben teşekkür ediyorum. Ee, Naim Süleymanoğlu'nun kardeşi de yanımızda. Bugün parkımızın açılışını yaptık.
E, parkımızın açılışıyla beraber Naim Süleymanoğlu anıtımızın da açılışını yapmış olduk. E, yeni neslin, e, gençlerin Naim Süleymanoğlu'nu anlaması, hatırlaması, hem sporcu yönünü hem duruşunu e, anlayabilmesi için bu adımı attık. Sadece Balkan camiasının değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, en büyük değerlerinden bir tanesidir Naim Süleymanoğlu. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.